Herkese merhabalar arkadaşlar. Burak Özçivit fan kanalımda hoş bulduk. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı like edip kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Ben de anında görür görmez sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni videolardan haberdar olmak için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın.